Selamlar herkese. G T A beş Online sıfırdan yüze serimizin yeni bölümüyle beraberiz. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde güncelleme günlüklerinde, daha doğrusu konuşamadım, <laughs> güncelleme günlüklerinde sizlere belirttiğim Simeone'nin üç tane görevini yapacağız. Öncelikle gelin hadi hemen onları bir kurarak başlayalım işe. E S C'den menümüze girelim. Normal şartlarda bakın şuradan da alabiliyorsunuz. Simeon'un orada, şurada S harfi var. Buradan da alabiliyorsunuz bu görevleri. Ama biz online Jobs, Play Jobs, Rockstar, Rockstar Created. Buradan Missions'ın içindeki Repo görevlerini yapacağız. İlk görevimiz Blow Up olacak. Blow Up bir e, Vehicle Cargo Warehouse'a giriyorsunuz. Depoya giriyorsunuz. Oradaki bütün araçları yok ediyorsunuz. Çıkışta bir çatışmaya giriyorsunuz. Kaçıyorsunuz. Sash Squad ise şu gördüğünüz arkadaki dört çarpı dört aracı arkadaşı alıp şehirdeki birkaç araç grubunu yok ediyorsunuz. Under the Hammer'da polis karakolundan iki tane araç satın al çalıyorsunuz. Blow It Up'la başlayalım. Gerçi bulunduğumuz yer oraya bayağı uzak ama olsun, arayı keseriz artık. Ben kendim kuracağım. Şöyle normal açalım. Zırhımızı alalım. Bu arada e, size bahsettiğim iki yüz elli bin dolarlık para bana geldi. Oyun başında alert verdi. İşte Maze Bank hesabına iki yüz elli bin dolar eklenmiştir şeklinde. Dolayısıyla e, satışlarımla beraber şu anda güzel bir param var. Bakalım ne kadar varmış. bir nokta bir milyon dolar gibi bir param var. Şimdi bir tane warehouse var. Buraya gideceğiz. Yalnız buna giderken opresörle giderseniz eğer, bir saniye şu oyunun sesini bir kısayım kulaklıktan. Hı. Buna giderken e, opresörle gideceksiniz, tamam. Ama opresörü bir yerde bırakın. Yoksa ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Oyun bug'a giriyor. Kapının önüne kadar opresörle giderseniz kilitleniyor oyun. Yani inemiyorsunuz. Opresörden inemiyorsunuz. Ben bayağı bir zorlandım inmekte. Şuraya gideceğiz. Şu sarı binanın oraya gideceğiz. Aracı ben hemen şuraya park edeceğim. Daha sonra çıkıp bunu alacağım çünkü lazım olacak bana. Roketim falan var mı? sekiz tane roketim var. Hazır buradayken e, roket alayım birazcık da. R P G alalım. Homing Launcher alalım. Birazcık da Throwable alalım. Ne alalım? El bombası da alalım. Sticky Bomb da alalım. Çünkü içeride bunlar lazım olacak. Buranın içerisinde araçlar var. Bu araçları patlatacağız. Şöyle alalım. Başlayalım. Bununla değil ya. Şu. Bununla bayağı bir yavaş oluyor. Dedim acaba rahat rahat indirebilir miyim ama yok ya, boş ver.
Hızlı bir şekilde şunları patlatalım. Şöyle şu tarafta var. Bir tane burada var. Bir tane de şunun arka tarafında hemen var. Yerleri sabit. Değişmiyor. Sonra aşağı ineceğiz alt kata. Warehouse kısmına. Şurada kapımız var. Bu kapıdan aşağı ineceğiz. Bir de öz-, aşağıda özel araçlar var. Ruiner iki bin falan onun gibi. Kit diye bir araç vardı ya hani. Ona benzer bir araç var. Onu yok edeceğiz. Daha doğrusu onun gibi birkaç tane araç grubu var. Şuradan başlayarak bir, iki, üç ve dört. Şimdi buradan çıkacağız. Çıktığımızda çatışma olacak. Yani bayağı bir çatışma olacak. İnşallah oradan sağ kalırız. Şimdi burada ufak bir kredi girecek. Yani sahne buna dönüşecek. Dışarı çıkacağız. Ardından çatışacağız. Opresörü yan tarafa bırakmıştım. Hemen onu alıp ben çatıya çıkıyorum. Şöyle ben çatıya çıkıyorum daha rahat savaşmak adına. Biraz korkakça gelebilir size ama tek başına olunca bir miktar zorluyor. Çünkü dalgalar da çok fazla. Arkamdan da geliyorlar bak. Kalleş köfteler arkamdan geliyorlar. Şimdi buradan gelecek bir tanesi daha. Bunu görmedim bak. Çakallık yapıp beni kıstırdı. Şurada bir tane var. Şurada var. Nereden vurdun kardeş? Bir tane kaldı sanırım. Biraz daha leave area dedi zaten. Artık kaçabiliriz. Belki biraz daha önce demiştir bunu, farkında olmadım çünkü. Bu sahneden sonra artık buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Şunun, daha doğrusu şu sokağa geldiğiniz anda zaten görev tamamlanıyor. Ben şunun üstüne çıkacağım. Aynen, şu an görev tamamlandı.
Bunun parası yirmi yedi bin, yirmi üç bin, yirmi yedi bin arası değişiyor. Yaptığınız işe göre ama güzel R P veriyor. Yani hemen bir sonraki görevimizi kuralım. Orada tekrar görüşürüz. Bir sonraki görevimiz Under the Hammer olsun. En son S A S Squad yapalım. Under the Hammer'ı başlatalım. Umarım milletin lobisine girmeyiz. Hiç sevmiyorum öyle bir şey olmasını. Girersek çıkarız, tekrar kurarız. Bu arada geçen günlerde P U B G Mobile attım. Bunu beğendiyseniz eğer yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Öncelikli olarak lobi arıyor. Bir tane lobi buldu. Sıkıntı değil. Yani bununla da yaparız. Şöyle off yapalım. Heavy armor'umuzu satın alalım. Go diyelim. Adam gitsin. Hmm, normal açtı. Olsun. Hard açsaydı daha iyi olurdu ama neyse olsun. Benim buradaki amacım size zaten görevleri göstermek. Burada da bir polis otoparkından iki tane spor arabayı çalıyoruz. Adam spor dediğim gibi e, operatör'e binilmiyor kardeşim, ne yapıyorsun sen? Kafası güzel. Keşke e, hard açsaydı iyi olurdu ama kendisi on sekiz level, ne bekliyorsunuz? Şurada bir oto, e, polis otoparkı var. Konuşamadım. Daha buradan kilitleniyor. Şurada şöyle duralım. Şurada gördüğünüz iki tane aracı çalacağız. Operatörün de sıkamayacağı tuttu ha. Ben bu alanı temizleyeyim. Güzel, şu anda bu alan temizlendi. Artık ben bu arabayı çalabilirim. Bizim eleman muhtemelen ölecektir oralarda bir yerlerde. Buna hiç şüphem yok. Hatta bu görev yanabilir. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu değil, bu değil. Git ötekini çal. Bunu iskelede bir alana götüreceğiz. Simeone'nin otoparkına. Oraları hatırlıyorsunuz. Umarım çalmıştır. Çaldı galiba. Güzel. on sekiz level ama en azından ne yapması gerektiğini biliyor. Gidiyoruz, bunu teslim ediyoruz ve görev bu şekilde bitiyor, tamamlanıyor. Yani akarı kokarı yok.
Ve dedim ki ben bunu çok değil bir saat falan yaparak dört yüz dört yüz elli bin dolar civarı bir para kastım. Şimdi polislerden kaçmamızı istiyor bizden. Aklınızda bulunsun, burada giderken yani araçları genelde buraya teslim ediyorsunuz. Böyle düz devam etmeyin. Şuradan dönün. Bakın burada kısa yol var. Hemen buradan hızlı bir şekilde daha rahat bir şekilde araçları teslim edebilirsiniz. Şimdi polis beni arıyor. Ben bu polisten kaçmak için şöyle birazcık dolanacağım. Gerçi dolanmama da gerek yok ya, polisten kurtuldum gibi bir şey. Şurada helikopter gelmeye değil ya, neyse. Helikopterden kaçmam gerekecek. Şöyle bir park edelim aracı. Helikopter gelmeye devam ediyor ısrarla. Güzel. Güzel, teslimatımızı yapabiliyoruz artık. Evet. Öteki arkadaş da teslimatını yaptığına göre artık görevimiz tamamlandı. Sanırım yirmi bin dolar civarı bir şey alırız bundan da. Hard açsaydı iyiydi ama on beş bin. Düşük aldık çünkü hard açmadı. Hard açsaydı deminkiyle hemen hemen aynı ödülü alıyorduk. Hemen bir sonraki görevimizi kuralım. Evet. Bir sonraki görevimiz de Sash Squad. Şimdi bunu açıyoruz. Bu video muhtemelen bir Mayıs'ta yayında olur. Tatil olacağı için size bir tatil hediyesi olsun bu görevler. Zaten yayınladığım günden sonraki gün muhtemelen, hatta yayınladığım gün artık son günü olur bunların. Çünkü ben bu videoyu çektiğim günden sonra pazartesi, salı, çarşamba aynen iki gün kalıyor. Değerlendirmişsinizdir düşünüyorum. Hem de bu görevler bir sonraki aşamalar için arşiv niteliğinde bulunsun arşivimizde. Bu sefer host ben olsaydım keşke ya. Make it hard please diyeyim şuna da. Umarım hard yapar. Çünkü hard yapmazsa hani kazandığım paraya pek değmiyor. Ha, çıktı. Güzel. Bana kalması daha işime geldi açıkçası. Güzel. Tek başımıza yapabiliriz bunu. Şimdi hard açtım. Bu otuz bin dolar civarı bir para veriyor. Bu görev en güzel görev. Çok uzun birazcık ama hani güzel. Tatmin ediyor sizi yaparken. Ne yapıyoruz? Şimdi bu görevi yapılışında ben size bir hile orada bir şeyler söyleyeyim.
Şimdi az önce size göstermiştim o aracı, dört çarpı dört aracı. Şurada arena var. Maze Bank, pardon, arena var var. Arena var kısmıydı galiba. Ha, Maze Bank Arena'ymış aynen. Toparlayamadım. Burada bir tane dört çarpı dört araç var. Yani canavar Monster Car var. Bunu alacağız. Şehirdeki bazı araçları yok edeceğiz. Ama oyunun dediği bize şu. Aracı al ve yok et. Şimdi bir tane araç var. Ee, şimdi buradaki polislerle hiç uğraşmanıza gerek yok. Aracı çalın. Çünkü bakın bayağı bir polis var. Aracı atlayın. Şu polisin üzerine sürün aracı. Süremedim. Ben biraz şöyle süreceğim. Aracı alın ve arabanızdan inin. Eğer opresörünüz varsa opresöre atlayın ve basın gidin görevi yapın. Neden böyle yaptırıyorum? Çünkü bu şekilde yaptırmak füze avantajından dolayı size kolaylık sağlayacak. Bu birinci araç, bu gitti. Aslında diğerleri havaalanının orada, orada da yapabilirdim ama şimdi burada şöyle bir araçlar var. Ben bunları yaparken şöyle aşağı indireceğim. Roketimi kullanmak istiyorum. Şöyle bir, iki, burada totalde altı araç var. üç, bir de şunlara. Şöyle. Ayrıca burada içeride var. Pardon, yedi, totalde yedi tane araç var. Şöyle bir, o da tamam. Bir tane de e, bunun içerisinde bir tane araç var. Bunu da hemen girip şöyle. Hmm, bu bittiğine göre artık homing'e geçebiliriz. Evet, bu da bitti. Burada total yedi araç var. Bunları hallettikten sonra hızlı bir şekilde şehirdeki araca gideceğim. Şehirdekinden sonra havaalanının oraya döneceğim. Nereye kilitleniyor? Bu polise kilitleniyor. Bu da tamam galiba. Hmm, vuramadım. Güzel. Şimdi bir grup daha araç var. O da havaalanının orada bir tane otopark var. Orada yer alıyor. Onun için ne yapacağım? Ben yine bir R P G satın alacağım. Yani kazandığımın yarısını neredeyse R P G'ye verdim ama olsun. Zaten beni burada daha çok X P ilgilendiriyor. Param eksiye düştü gördüyseniz, yani fark ettiyseniz göreve başladığında. Tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yani şurada bütün araçları yok etmemiz gerekiyor. Yok etmek için isterseniz hani başka bir şeyler de kullanabilirsiniz. Motor kısmını ateş ederek arabaların. Ne oluyor bu? İşte polisler birazcık sıkıntı ya. Neyse biz yine bildiğimiz yolla yapalım.
Aslında operatör mermisi beleşken operatörle yapmak daha mantıklı ama. Evet, şimdi son kalan araçlar. Şimdi yine şehrin iç bölgesinde bir kısım araç var. Onları da yok edeceğiz. Zaten en çok vakit alan Sasquatch'ta bu araçları yok etme kısmı. Hani bir dört kişi, hatta şöyle söyleyeyim, bir iki kişi bile girseniz bir kısmınız şehrin alt kısmını, bir kısmınız şehrin üst kısmını alsanız bile yeterli oluyor. Bayağı bir e, kolaylaştırıyorsunuz görevi. <clears throat> Bunu da bitirelim ve bu bölümün sonuna gelelim. Para kazanamadım. Daha doğrusu kazandım ama hani Word gibi bir şey oldu. Yani kazandığımla harcadım hemen hemen birbirine eşit gibi bir şey. Hmm, yine vuramadık. Enteresan. Biraz zorladı. Neyse. Sanırım roketin de bitmiş olabilir opresörde. Opresörün şu roket sayacını bir türlü göremiyorum. Eğer nasıl açıldığını bileniniz varsa ya da öyle bir şey varsa yorumlarda bildirirseniz bana sevinirim. Şurada bir beyaz araç var. Onu halledelim hemen. yüz yirmi level olup bir an önce minigun almak istiyorum. Hani Window Breaker falan almak istemiyorum. Sevmiyorum çünkü Window Breaker'ı. Bu da tamam. Şimdi şuradaki otoparkta yer alan bir grup aracı halledeceğiz. Bunun için ben şöyle yapacağım. Şuradaki otoparktaki araçları halledeceğiz. Onun için hemen şu evin çatısına ben çıkıyorum. Yine şöyle bir silahımızı alalım. Küfür etmesene. Arkadaş nereden sıkıyorsunuz ya? Bakalım inventörde bir şeyler var mı? Sigara sağlığa zararlı, doldurmaz canım <laughs> muhtemelen ama. Adam yandı. Son araba da burada. Bunu da halledelim artık. Güzel. Şimdi e, bu işleri hallettikten sonra Sasquatch'a tekrar dönüp bunu teslim etmemiz gerekiyor. Hepsinde ortak nokta bu. Sadece ilk Enter the Bunker mıydı? Ne tam hatırlamıyorum ama e, işte o görevde hani warehouse'a gidip araçları patlattığımız görev hariç hepsinde o iskeleye uğrayarak Simeone'nin garajına araç bırakma görevi mevcut. Bir tek onda yoktu.
Ben bunu niye böyle yaptım? Sağ squat'la yapamaz mıydım? Yani araçla yapamaz mıydım? Yapabilirdim. Sadece aracın kullanması gerçekten çok sıkıntı. Kolay ama sıkıntı. Ben sevmedim. Hani bir de opresörle daha rahat uçabilme imkanım varken, pardon mikrofona çarptım galiba. Uçma imkanım varken uçma imkanımı e, tercih ediyorum. Onunla da pek uçabildiğim <laughs> söylenemez ama baksanıza. Arabanın manevra kabiliyeti çok fazla olduğu için hemen kayı veriyor. Şimdi bunu iskeleye götüreceğiz. Teslimimizi yapacağız. Polislerden de kurtulduk. Ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. İskele kadar olan kısmı hızlandırıyorum ben. Evet, şu an bahsettiğim nokta şu. Buradan gitmeyin. Şöyle dönün. Düz yoldan gidin. En temizi. Düz yol en iyisidir. Hani milletin görevinde falan filan sakın batırmayın. O amaçla gösteriyorum. Buradan çok daha rahat girersiniz. O kadar uzun yolu kat etmenize gerek yok yani. Evet, teslimatımızı tamamladık. Böylelikle bu görevi de tamamladık ve Simeon'un üç tane yeni gelen repo görevini yapmış olduk. otuz iki bin civarı bir şey veriyor. otuz iki bin üç yüz kırk verdi. Ben bundan otuz sekiz bin de aldım. otuz beş bin de aldım. Neye göre değişiyor bilmiyorum. Bileniniz varsa yazsın. Hani üç dört kişi girdiğinde de aynı şekilde farklı para verdi. Böyle de farklı para verdi. Continue diyelim. Dispatch'ler falan var. Hala bunlar aynı şekilde devam ediyor. Yani bunları sürekli yapa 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 bu şekilde çok güzel paralar kasabilirsiniz. Ben free moda geçiyorum. Free moda sizlere veda edeceğim artık. Evet, e, free moda geldik. Bu arada bu videoyu malum dediğim gibi bir Mayıs'ta anlatıyorum. Yani bir Mayıs'ta size yayınlıyorum. Dolayısıyla bir Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun diyelim. Şimdi bakalım ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ee, önce bir şu parayı bir bankaya yatırayım ben. Aklımda kalmasın. Total bir ne kadar paramız var bir bakmış olalım böylece. bir nokta on beş, yani başladığımda dört bin dolar, pardon kırk bin dolar kasmış oldum aslında görevlerden. Ama güzel level atladım. Tanıdık yok mu? Yok. O ne orada? Orada Gang Attack mı varmış? Hmm, Gang Attack var. Aslında bu oynanabilir ya. Neyse. Ben şu opresörü böyle güzel manzaralı bir yere çekeyim. Çıksana kardeşim. Geminin üstünde bırakalım o zaman.
Evet dostlar, bugün yeni güncellemeyle beraber gelen, daha doğrusu yeni etkinlik haftasıyla beraber gelen Simeon görevlerini yaptık. üç görevde sizlere gösterdim. İnceliklerinden bahsettim sizlere. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.